Biri süt verirken diğeri altını temizliyor. Ne kadar güzel bir işbirliği. Aferin kızım benim. Aferin kızıma benim. En iyisinin kuzusu. Bak şu da, bak bu da yapmış, bak bu da yapmış, bak. Bak şu da yapmış. Aa, bak bak kızım. Şunu da temizle hadi. Bak şunu da temizle hadi. Boncuk bak anneciğim bak. Bak. Temiz mi bu? Al o zaman. Garip. Kızım. Sen de mi uyuyorsun? Uykun mu geldi? Uykun mu geldi senin de? Bak yavrular da uyumuş. Hepsi oraya gidiyor. Yat da emsinler kızım. Senin sütün yok mu? Hı? Hadi gel. Yat da emsinler biraz, sana gelsinler. Bak hepsi oraya gitmiş. Aç. Tamam. Aferin sana kızım. Aferin benim kızlarım. Aferin benim kızlarıma. İki tanesini yine pamuğa verdim bakalım. Biraz sütünden içsinler de açılsın. Tıkanmasın. Çok içilmezse belki sütü kesilir.
Kediler doğaları gereği gizemli ve ilgi çekici hayvanlardır. Özel kılan en belirgin özelliklerden biri de mırlamalarıdır. Mırlama sesi bir kedinin çıkardığı en tanıdık ve rahatlatıcı seslerden biridir. Ancak bu sesin altında yatan nedenler düşündüğümüzden çok daha karmaşıktır. Genellikle kedilerin mutlu olduğunda mırladığı düşünülse de aslında bu sesin farklı anlamları olabilir. Mırlamanın bilimsel, biyolojik, duygusal ve sosyal birçok nedeni vardır. Kediler neden mırlar? Bu sorunun yanıtı onların duygusal dünyasını, iletişim biçimlerini ve fizyolojik yapısını anlamaktan geçer.
Mırlama, doğumdan itibaren kedilerin hayatında önemli bir yer tutar. Yeni doğmuş yavru kediler anneleriyle iletişim kurmak için mırlamaya başlar. Henüz gözleri açılmamışken bile annelerinin yanlarında olduğunu hissetmek ve süt emerken güvende olduklarını ifade etmek için mırlarlar. Anne kedi de yavrularına güven vermek amacıyla mırıldanır. Bu, kediler için doğuştan gelen bir iletişim yöntemidir ve hayatları boyunca farklı durumlarda kullanmaya devam ettikleri bir davranış biçimidir. Kedilerin mırlamasını anlamak için öncelikle bu sesin nasıl üretildiğine bakmak gerekir. Mırlama, kedinin ses tellerinde oluşan titreşimler sonucunda ortaya çıkar. Kedinin beyni ses tellerini saniyede birçok kez kasıp gevşeterek bu sesi üretir. İlginç olan ise mırlamanın hem nefes alırken hem de nefes verirken devam etmesidir. Bu diğer hayvanların çıkardığı seslerden oldukça farklıdır. Örneğin köpeklerin havlaması ya da insanların konuşması genellikle tek yönlü seslerdir. Ancak kedilerin mırlaması çift yönlüdür. Bu mekanizma sesin sürekli ve düzenli bir şekilde duyulmasını sağlar. Mırlama çoğu zaman kedinin mutlu olduğu anlamına gelir. Sahibi tarafından sevildiğinde ya da rahat bir yerde uyurken duyulan mırlama kedinin huzurlu olduğunu gösterir. Bir kedi mırladığında vücudu endorfin salgılar. Endorfinler mutluluk ve rahatlama hissi veren hormonlardır. İnsanlarda da benzer hormonlar salgılandığında rahatlama ve mutluluk hissedilir. Bu yüzden kedilerin mırlaması sadece onların değil aynı zamanda insanın da kendini iyi hissetmesini sağlayabilir. Bilimsel araştırmalar kedilerin çıkardığı mırlama frekansının insanların stresini azalttığını, kan basıncını düşürdüğünü ve hatta kalp hastalıkları riskini azalttığını göstermiştir. Ancak kediler yalnızca mutlu olduklarında mırlamazlar. Stres, korku ve acı anlarında da mırladıkları bilinmektedir. Veteriner kliniklerinde ya da hasta olduklarında bazı kedilerin mırladığı gözlemlenmiştir. Bu durum, mırlamanın sadece mutlulukla değil aynı zamanda kendini sakinleştirme mekanizmasıyla da ilişkili olduğunu gösterir. Kediler stresli veya ağrılı bir durumda olduklarında kendilerini rahatlatmak için mırlayabilirler. Mırlama sırasında salgılanan endorfinler acıyı hafifletmeye ve kedinin kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle hasta veya yaralı kediler mırlayarak kendilerini sakinleştirmeye çalışabilirler. Mırlamanın bir diğer önemli yönü, kedilerin iyileşme sürecine katkıda bulunmasıdır. Bilim insanları kedilerin mırlama frekanslarının kemiklerin ve kasların iyileşmesini teşvik edebileceğini keşfetmiştir. Kedilerin mırlama sesi genellikle 25-150 Hz frekans aralığında yer alır ve bu frekansın kemik yoğunluğunu artırabileceği ve kasların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabileceği düşünülmektedir.
Bu durum kedilerin kırık kemiklerinin diğer hayvanlara göre daha hızlı iyileşmesinin olası nedenlerinden biri olabilir. Ayrıca veterinerler uzun süre hareketsiz kalan kedilerin mırlayarak kas kaybını önlemeye çalıştığını da öne sürmektedir. Mırlama aynı zamanda bir iletişim şeklidir. Kediler sahipleriyle veya diğer kedilerle iletişim kurarken mırlamayı kullanabilirler. Özellikle evcil kediler sahiplerinden ilgi ve yiyecek talep ederken mırlamayı bir araç olarak kullanabilir. Bazı kediler sahipleriyle konuşur gibi farklı tonlarda mırlayarak isteklerini ifade ederler. Aç bir kedi sahibinin dikkatini çekmek için daha belirgin ve keskin bir mırlama sesi çıkarabilir. Yapılan araştırmalar kedilerin sahiplerine yönelik mırlama seslerinin bebek ağlamasına benzer bir frekansta olduğunu ortaya koymuştur. Bu da insanların bilinçaltında kedilerin ihtiyaçlarına daha hızlı yanıt vermesini sağlayabilir. Kedilerin farklı mırlama türleri de vardır. Bazı mırlamalar derin ve düşük frekanslıdır, bazıları ise daha yüksek ve belirgin bir titreşime sahiptir. Bir kedi rahat ve mutlu olduğunda daha düzenli ve yumuşak bir mırlama sesi çıkarırken, stresli olduğunda sesi daha titrek ve kesik kesik olabilir. Kedi sahipleri, kedilerinin çıkardığı mırlama seslerini zamanla ayırt edebilir ve onların ruh halini anlamada bu sesi kullanabilirler. Yalnızca evcil kediler değil, bazı vahşi kedi türleri de mırlayabilir. Çoğu küçük kedi türü evcil kediler gibi mırlama yeteneğine sahiptir. Ancak büyük kediler arasında bu yetenek değişkenlik gösterir. Örneğin aslanlar ve kaplanlar gibi büyük kediler yüksek sesle kükreyebilirken sürekli mırlama yeteneğine sahip değillerdir. Bunun nedeni büyük kedilerin ses tellerinin farklı bir yapıya sahip olmasıdır. Oysa çita ve pumalar gibi bazı büyük kediler evcil kedilere benzer şekilde mırlayabilir. Mırlamanın bir diğer ilginç yönü insanlara da terapi etkisi yapmasıdır. Birçok araştırma kedilerin mırlamasının insanlarda sakinleştirici bir etki yarattığını ortaya koymuştur. Kedilerin mırlama sesini duyan insanlar rahatlama hisseder ve stres seviyeleri düşer. Bu yüzden bazı psikoterapi yöntemlerinde kediler terapi hayvanı olarak kullanılmaktadır. Özellikle anksiyete, depresyon ve yüksek tansiyon gibi rahatsızlıkları olan kişiler için kediyle vakit geçirmek ve mırlama sesini duymak faydalı olabilir. Mırlama aynı zamanda kediler arasında bir bağ kurma mekanizmasıdır. Birbirine yakın kediler birbirlerine güven verdiklerini göstermek için mırlayabilirler. Aynı şekilde hasta veya yaşlı bir kedinin yanında bulunan diğer kediler ona destek olmak için mırlayabilir. Bazı kedi sahipleri evde bir kedi hasta olduğunda diğer kedilerin onun yanında daha fazla vakit geçirdiğini ve mırıldandığını fark eder.
Bu durum kediler arasında empati ve destek mekanizmasının bir göstergesi olabilir. Kedilerin mırlaması hakkında bilinmeyen çok fazla şey olsa da bu sesin hem kediler hem de insanlar için birçok farklı anlama geldiği açıktır. Mırlama sadece mutluluk belirtisi değildir. Aynı zamanda bir iletişim biçimi, kendini iyileştirme yöntemi ve stresle başa çıkma mekanizmasıdır. Kediler ve insanlar arasındaki bağın güçlü olmasında mırlamanın önemli bir rolü vardır. Kedinizi dinlediğinizde çıkardığı sesin arkasındaki anlamları daha iyi kavrayabilir ve onunla daha derin bir iletişim kurabilirsiniz.